Arkadaşlar Gaming Room kuruyoruz. En iyi oyuncu ekipmanlarından oyuncu koltuğunun tanıtımını yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar seçtiğimiz oyuncu koltuğunun adı Warrior marka Kratos modeli. Böyle büyük büyük kutuda geliyor arkadaşlar. E, gayet güzel paketlemişler. Hemen açalım bakalım. Antrasit modelini seçmiştik. Antrasit modeli nasılmış bakalım. Evet, parçaları şöyle tek tek şöyle güzel paketlenmiş arkadaşlar. Böyle bir ayağı var. Şunu yere bırakıyorum. Şöyle araya koruyucu falan koymuşlar. Güzel. Arkadaşlar oldukça ağır parçalar. Şöyle e, bu sırt yaslanma yeri böyle güzel paketlemişler. Evet, gerçekten çok ağır. Yani koltuk bayağı ağır bir koltuk. Şöyle bunu da güzel paketlemişler. Aynı şekilde ara bağlantı model şey aparatları var burada. Şöyle bunu da güzel bir sarmışlar. Şöyle bir de burada da yine bir parçaları var. Arkadaşlar bu koltuğun en sevdiğim özelliği alttan ayak uzatma aparatı çıkıyor. Biraz sonra bunun kurulumunu yapacağım. Kurulumunu yaptıktan sonra daha detaylı olarak ürünü açık bir şekilde inceleyeceğiz. Hemen kuruluma geçelim. Arkadaşlar koltuğumuza şöyle oturalım. Gayet güzel. Arkada şöyle kolu var. Kolunu yatırıyoruz.
Öğrenemedin gitti ulan şu mobileti kullanmayı.
Şurada ön arka tabii böyle bu şekilde gayet güzel, başarılı, sevdik. Tabii burada kollarını yukarı doğru çekebiliyoruz, kaldırabiliyoruz aynı şekilde. Şu şekilde. Şöyle koluyla istediğiniz kadar yatırabilirsiniz. Gayet güzel. Evet arkadaşlar, gayet kurulumu basit, kalitesi bizim çok hoşumuza gitti. Ben bunu internetten araştırdım. Kaliteli bir ürün arıyordum. Bu oyuncular için bence gayet güzel. Warrior'un Kratos modeli. Kumaşı çok güzel. Derisi suni deri ama kaliteli bir deri. Kollukları güzel, geriye yatması güzel ve şurası çok hoşuma gitti. Hafif arkaya doğru meyilli. Burasını da çok beğendim. Tabi oğlumuz var biliyorsunuz, Ömer Efe altı yaşında. Onun için de ayaklarını uzatması için gayet güzel bir ayak koymayı yapmışlar. Böyle portatif. Onun dışında yukarı aşağı hareketleri var. Yani biz beğendik. Arkadaşlar biz bu Warrior Kratos koltuğu seçtik. Siz bu koltuğu seçer miydiniz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Oyun oynuyoruz.